Bizim aradığımız tip bu değil abi. Bizim aradığımız tip abaza.
Gülşah. Gülşah.
Şah.
Hı hı.
Ama şey.
Ya yok abi ya, erkek ya, sen bunu anlamayacak kadar özürlü müsün?
İşin kapalı mı şu an?
Erkek.
Yalan söyleme.
Abi vallahi erkek ya. Oğlum her iddiasına girerim ya. Sen nasıl anlamıyorsun?
Abi dur, ilişkiniz bitmesin. Tamam erkeğim ya, trollemeye çalıştım olmadı.
Sapık gibi yapıştı ya. Çek. Alo. Merhaba.
Merhaba.
Hadi oynayalım.
Başlatayım mı?
Başlat.
Ya bir siktir ananı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yok.
Arkadaşlar <laughs> şu anda gerçekten trolleyecek adam arıyoruz. Adam video izlemiş bulmuş beni benden uzak dur diyor. Hedef ben bir kardeşim, eğer izliyorsan adamsın. Aa, o kadar da güzel miyim be?
O nasıl bir bacak be? Aynı domuz eti gibi bacak be.
Bu videoda da kostüm çekilişi var arkadaşlar. Yapmanız gerekenler oldukça basit. Güzel bir yorum bıraktıktan sonra profil kısmınızdaki I D ve sunucunuzu ekranda da gördüğünüz üzere yoruma bırakıp güzel bir de yorum bıraktıktan sonra arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olma zorunluluğu var. İsterseniz bir de Instagram'dan takip edebilirsiniz tabii ki.
Hayatım senin de kasların fena.
At yalanını.
<laughs> Aleykümselam. Hayatım öyle herkese vermiyoruz.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Numaramızı. Ücretli çalışıyoruz normalde. Ama sana beleş. Babacığım götüme sokacağım.
Abi bir vuruş kaç kuruş?
Ciğer elli, gıda yüz. İşin esprisi. Oğlum niye sürdün karı gibi?
Abazalar, bak abazalar sılın buraya yazmış, tamam mı? Şimdi gidip onunla birazcık tahrik edelim. Tam şerefsizim ya. Çok seksi erkek olduğum için. Tanışalım mı? Oğlum ben ne yapıyorum? Böyle içerik mi olur ya? Oğlum bizim sese girmemiz lazım, sese. Tabancaları sokacağım. Sevgilime lezbiyen arıyorum.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Diyorlar arkadaşlar, böyle adam bulması çok uzun sürüyor. Bu emeğin karşılığını sizlerden bir beklentim. Bir like, bir de abone değilseniz de abone olmanız. Yine araya sıkıştırdım.
Bir daha asla tıbbı sorgulama.
Bir gariplik var.
Bir bitmediniz amına.
Dövüşmek isteyen kimse var mı? <laughs> Dövüşmek isteyen. Oğlum seni tek elimle bayıltırım lan. Gel dövüşelim. Dövüşmek isteyen var mı ne ya? Bunlar nasıl kafalar? Dayak yemek isteyen varsa eklesin, döveceğim. Ya bu çocuk manyak ya.
Bir. Dayak nedir? İki. Neden atılır?
Kafanı kırarım. Şşş, abi tanımayın. Nick'i tanımayın.
Tanıdılar, kaçın.
Bunun muhabbeti sarmaz arkadaşlar. Avdayım oğlum, dur.
Sana bir tane vursam adını unutursun.
Çok tehlikeliyim.
Ne diyorsun lan sen? Sese gelsene delikanlı. Dur moda giriyorum arkadaşlar.
Alo merhabalar.
İyi akşamlar delikanlı.
Erkek ya. Korktun mu?
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece.
Sonra dövüşelim seninle.
Seni gidi çılgın küçük orospu. Olur hastaneden randevu al.
Hastayım diyor. Psikopatım diyorum.
Alırız hayatım ama sana randevuyu. Bu lafı demeyecektin. İçinden geçeceğim bekle. Çok tryhard. Of! İşte aradığım adam. <laughs>
Adam ya adam ya. Geldi adam.
Aradığım adamı buldum. Ananı avradım, bilgisayar dondu. Bilgisayar dondu lan. İsimli Gülşah cinsiyet erkek olmasından belli. Nereden biliyorsun erkek olduğumu?
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
Nasıl sardı lan? Seni nereden buldu? <laughs> Ya teşekkürler. Akıllı ol, alırım aklını. Başka ne için olabilir? Ben de <laughs> evliyim evet, gel göstereyim sana.
Bu akşam maşallah.
Boş ver. Abi hangisine gidelim chat? Zıra mı gidelim, boksöre mi gidelim? Bence zır daha iyi. <laughs> Çok hızlı çünkü bu. Affı yok. Çok tryhard. Arkadaşlarınız satıp gelecek.
Ses deneme.
Alo, hoş geldin. Ne haber? Sesim geliyor mu?
Yo, benim geliyor mu?
Ah, geliyor geliyor, şu anda geliyor. Açamadım sesi ya. Buga girdi herhalde. Ne haber?
Problem yok. Ee, başlayalım mı?
Başla. Nereden bu arada?
<laughs> İstanbul ben.
Ha neyse. Dur Angela alayım da içine girerim.
Yok yok, biliyor musun?
Vallahi tam gay.
Angela bu hesabımda yokmuş. Ne alayım yanıma?
Allah fark etmez bana ya.
Bayanlara küfür etmemek lazım moruk.
O zaman hayatım sana ben ne alayım biliyor musun?
Tamam, nasıl olur istersen, problem yok.
Format attık. Bütün her şey gitti. Formattan sonra böyle oldu.
Kaç yaşındasın?
Yeni Yenilmeyelim ya.
Ne ayaksın birader sen?
Tek maçta aslında şey yapabilirim yani.
Hayatım sen bana güvenmiyor musun?
Büyük çıkabilirim.
Ben taşıyacağım seni.
Senin ses tonuna kurban olurum.
Hadi bakalım.
Kaç santim boyun?
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bunların ne şimdi gerek var ki böyle sorulara? Sus kız. Gel. Gel. Salıncağına alıştı artık.
Köpeğin mi var?
Yok, muhabbet kuşu bu.
Oğlum diye mi çağırıyorsun? Ne kadar da tatlısın ya.
Kardeşim millet kafayı yemiş.
Boksör müsün bu arada?
Evet, boksörüm ben.
Maşallahım var o zaman.
Hiç sarmadı arkadaşlar bu ya. Bunun muhabbet hiç sarmadı.
Uçmuş nazik ya, hemen konmasın abi sağa sola.
Konmuyor.
Ya uçur abi, abi, muhabbet kuşu ya o. Kedi köpek gibi geliyor üzerimize ya.
Evli galiba bu adam. Kesin evli. Bizim aradığımız tip bu değil abi. Bizim aradığımız tip abaza.
Gülşah.
Hı?
Gülşah.
Şah.
Hı hı.
Ama şey.
Ya yok abi ya, erkek ya, sen bunu anlamayacak kadar özürlü müsün?
Gülşah.
Hı.
Ay anladı.
Ama
Aynen.
Sesin kapalı mı şu an?
Açık.
Yalan söyleme.
Abi vallahi erkek ya. Oğlum her iddiasına girerim ya. Sen nasıl anlamıyorsun bilmiyorum.
Sesini
Abi dur, ilişkiniz bitmesin. Tamam erkeğim ya, trollemeye çalıştım olmadı.
Ben bunu bilmez olur muyum ya?
Ya sen şeytansın abim benim, kurban olurum. Ama erkeğim erkek.
Ben de evliyim zaten ya. O tarz işler pek benim gibi
Ba- anladım abi, anladım anladım. O yüzden video çekecektim ama sarmadın.
Baba gerek yok ya, ne bileyim.
Sıkıntı yok, biz bu oyunu kazanırız. Abi bilerek ele verdim. Adamın yanında eşi vardı. Eşi dedi er- erkek şey kızla falan oyuna girmişsin falan filan dedi. Adamların ilişkisi mi bitseydi? Ananı avradını öldüm. Ananı. He bu arada arkadaşlar oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Burayı sonradan kaydediyorum. Umarım çok eğlenmişsiniz. Çok fazla edit kullandım. Çok fazla emek verdim arkadaşlar videoya. Ee, az da olsa suratınızda bir tebessüm oluş, oluşmuştur umarım. Öyle videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz, bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmazsanız çok fazlasıyla sevinirim arkadaşlar. Çekilişimiz devam ediyor olacak. üç kişiye vereceğiz çekilişten. Ekstra olarak ne tarz troller yapalım, neler yapalım, ne R P S yapalım, herhangi bir içerik önerinizi aşağıda yine yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Sizlerin dediklerine göre hareket etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Öyle video kaç dakika oldu bilmiyorum. Şu anda bir yandan da editini tamamlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hadi kısa bir göstereyim. Şurada gördüğünüz her bir kesme, her bir kesme arkadaşlar yaklaşık olarak e, benim üç saatim falan aldı. üç dört saatimi aldı. Çok fazla video var. Bunun kaydı arkadaşlar. Trabzon dedi. Bu sonraki video pardon. Bunun kaydı yirmi yedi dakika. yirmi yedi dakika boyunca kayıt almışım. Siz bunun tabii ki şu anda gördüğünüz, ekranda da gördüğünüz şekilde şu anda bu sesi koymadan altı dakikasına kadar izlemişsiniz. Hani yirmi yedi dakikalık kaydı sizlerin canı sıkılmasın diye en komik, en rahat gülebileceğiniz yerleri kesip altı dakikaya kadar indiriyorum yirmi yedi dakikayı. Gerçekten büyük emek var. Sizlerden tek beklentim videoyu beğenmeniz. Bunun sebebi arkadaşlar video önerilenlere düşünce daha büyük kitlelere hitap edebiliyoruz. Burada sizin payınız gerçekten çok fazlasıyla önemli. Yani bunu sizlerin inisiyatifine bırakıyorum. Öyle kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha iyi yerlere gelmek dileğiyle. Fikirlerinizi yorumlarda belli etmeyi unutmazsınız. Çok fazla sevinirim. Video on dakikaya tamamlanmamış ol- olursa arkadaşlar şu anki konuşmamdan sonra büyük ihtimal dinozor izlemiş olacaksınız. Saygılarımla.
Ver müziği.